Siz bayağı kırılmışsınız Sümeyye Hanım.
Çok kırıldım. Yani beni hiç insan yerine koymadı.
Hak etmediğinizi düşünüyorsunuz değil mi? Hak etmediğinizi düşünüyorsunuz.
Evet, hak etmedim. Ya ben ona iyi yaklaştıkça o hep bana kötü yaklaştı.
Bu arada kayınvalideniz ne söyledi biliyor musunuz? Dedi ki benim eşim, dostum, akrabam, komşum, herkes dedi Sümeyye için çok iyi konuşurdu. Bu gelinin çok iyi, bu gelinin şöyle becerikli, böyle iyi. Ben dedi nasıl böyle bir hataya düştüm? Nasıl dedi diğerini? Yani o şöyle düşünüyor, hani hakikaten olabilir bu. Basiretim bağlanmıştı sanki diyor.
Evet. Yani ben bir kötülük hiç istemedim. Hiçbir zaman kötülük istemedim. Ama en çok beni kıran şunlar oldu. Mesela kayınvalidem sürekli diğer torununa hediyeler alırdı. Ve mesela bir telefon alırdı. Onun markası geçti. Eskisini benim çocuğuma verirlerdi. Ona yine yenisi alınırdı. Yani benim hep çocuğuma eskiler. Bunlar beni çok üzüyordu, çok kırıyordu. Yani durumumuz yok değildi, vardı. Ama hep eskiyi bana layık görüyorlardı. Bu beni çok üzüyordu. Yani gerçekten ben çok üzücü şeyler yaşadım. Çocuğum üzücü şeyler yaşadı. Yani benim çocuğum hak etmedi bunları. Yani o da bir taneydi, o da bir taneydi. Yani olan alınan ona da alınması gerekirdi.
İlla ki.
Ama hep artıkları, giysi olsun, bir elektronik eşya olsun, her şeyin artığını benim çocuğuma. Bu beni çok üzüp kırıyordu. Yani
Kırmaz mı? Bir de şehir değiştirmişsiniz hani bir şehirden.
yaşadığım şeyler kolay değil. Evet, yani ben yabancı yerden gelmişim. Onların bana hani kucak açması gerekirken onlar beni itekledi. Yani istemediler beni. Hani ben onlara sığınmak istedim. Sonuçta annem yok, kardeşim yok, kimsem yok burada. Yani bilmiyorum, ben çok üzüldüm. Ya o yüzden nasıl olacak bilmiyorum. Ama çok kırdılar beni.
Sümeyye Hanım, ben anlattığınız her şey için ve buraya geldiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Ben iki taraflı dinlemek isterim her zaman bir şeyleri. Nitekim bugün de öyle oldu. İki taraflı dinledim. Kayınvalidenizle şu an görüşmek ister misiniz?
Ayşe Hanım, ben de size çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için ama ben biraz düşünmek istiyorum. Yani hemen karar verebileceğim bir konu değil.
Tabii ki.
Yani biraz bana müsaade ederseniz.
Tabii ki. Tabii ki ederim. Programımızı da biliyorsunuz zaten.
Evet, biliyorum, biliyorum.
Evet. Ben size bir düşünme payı vereceğim. Bir 30 dakika.
Tamam, tamam,
Sizi araca götüreceğim.
tamam,
Eşlik edeceğim size araca kadar.
tamam olur.
Düşünün ama gelin derim ben, kırmayın derim.
Tamam. Bir düşüneyim ona göre.
Tamam. Tamam. Buyurun. Sümeyye Hanım, bu süre zarfında düşünün gerçekten.
Ben bir düşüneceğim, bakacağım ona göre.
Evet. Eğer gelmeye karar verirseniz biz bir şansım olsa masasını yukarı kurduk, sizi bekliyor olacağız.
Tamam.
Ama hayır kesinlikle gelmem derseniz de araç sizi aldığı yere geri bırakacak.
Tamam.
Tamam. Buyurun lütfen.
Tamam o zaman. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.